Astral seyahat nedir? Kimi buna sadece bir rüya derken, kimi ruhun bedeninden ayrılıp başka boyutlara geçtiği bir yolculuk olarak tanımlar. Bu deneyim, uyku ile uyanıklık arasında, bilinç hala açıkken, ruhun bedeni terk edip görünmeyen bir dünyaya adım atmasıdır. Bu, ruhun veya bilincin bedeni terk ederek farklı alemlerde serbestçe dolaşabildiğine inanılan kadim bir kavramdır. Zamanın anlamını yitirdiği, mekanın sınırlarının ortadan kalktığı bu yolculukta, kişi anında farklı yerlere gidebilir. Bir anda odanın tavanından kendine bakabilir ya da kilometrelerce uzağa, tanımadığın diyarlara süzülebilirsin. Bilim insanları, astral seyahatin beyin kimyasalları, uyku döngüleri ve bilinç durumları ile ilgili olabileceğini öne sürer. Bazıları ise bunun ruhun gerçek özgürlüğü olduğuna, manevi bir yolculuk olduğuna inanır. Peki sen hiç bedeninden ayrılıp kendi dünyanı yukarıdan izledin mi?